Videomuza hoş geldiniz. Bugün iki kişiyle bir Free Fire videosu çekeceğiz. Bakalım. Yanlış kurtmadı. Açalım. Bim barabom. Arkadaşlar sadece chatten yazabilir. Ve P C bir oyuncu. Chat'e bir şey yazmadım. Evet. Bir şey yazmadı chat'e. Hadi bakalım. Şimdi o seçiyor silahları herhalde. Galiba o seçiyor. Onlar seçiyor değil mi? Yok. Benimki bizimki seçiyor. Lan yumruk atayım mı hala? Bak ya gitmiş herif silahını seçmiş. Neyse oynarız, sıkıntı yok o kadar. Lan leşimi çalma. Ay bak ya leşimi çaldı. Sık. Adamsın. Canı dört lan. Çocuğun canı dört. Ama iyi sıktı adam da. Adam da iyi oynadı da. Son tur şu anda bizde. Kaç M S oynuyorum oğlum? otuz üç M S. <laughs> iki yüz canlı adamların ikisini de alıyordum bro. <laughs> Oğlum bunlar çok kolay lan. İkisini de aynı öldürdüm. Rakip seçiyor. Rakibin turu. Hadi bakayım. Artistlik yapma lan oğlum. Bak ben de Aa, Desert Eagle seçti. Ben ona bağları düğüm yapar yerim ekmek gibi. Bir tur mu atsak iki tur mu acaba? Onu da, da söyleyeyim de. Baktım o diyorum. Skyler, ananı Skyler vardı adamın değil mi? Az. Boş yere harcadım. Baktım o üstüm oldu. Baktım o üstüm oldu. Mongol diyor. Nerede adam ya? Adam diğer adam nerede? Canım çok az. Canım çok az. Hayır. Oğlum. Oğlum adamın canı yirmi birmiş lan. Heyecan yapma. Oğlum çok zor lan. Oğlum ya. Ulan ben sana gösteririm oğlum. Bekle lan. İlk ben seni öldüreyim.
Of.
Kafa attık. Biri kafana attı şu anda. Arkadaşım kafa attı direkt. Tek attı. Artistlik yapıyor diğeri lan. Diğerinin yanına ben geliyorum.
Den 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 den. Hareketimizi çekelim. Hop. Hareket de çektim onlara. Yediniz. F F bıçağı U M P M Makidi. Bu silah, bu oyun böyle oynanır. Ne vuruyorsun lan? Yandan geliyorlar. Yandan geliyorlar, yandan geliyorlar. İnternetim şu anda kötü gibi gözüküyor ama otuz beş M S falan oynuyor. Uh, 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 Eren abi tara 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 tara, adamlarda bıçak var, tara. Abi tara tara tara, yenildi yenildi yenildi. Niye kaybetmiyorsun ya? Oğlum yenildik lan. Abi internet çok kötü. yirmi dört M S falan oynuyor. Birini baydım. Abi birini öldürdüm. Diğerini de Free Fire F F bıçağıyla öldürebilirsin. Biri bayıldı. Biri baydı, biri baydı. Diğeri aşağıda. Aşağıda bak. Orada. Ateş et. Tara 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 tara. Ya aşağı. Yaparız siz oğlum adam alın. üç yüze dokuz M S falan oynuyor şu anda. Zaten. Ha ben iki yüz seksen sekiz M S oldu. Rakibim seçiyor. Bakalım. Elim yaman benim yaman göstereceğiz. Adamlar iki dört. Şu anda iki dörtten dönmeye çalışıyorlar. dört ikiden dönmeye çalışıyorlar. Hadi bakalım. Oo bak. Özel noktama yapmayacaktım sonra. Ben sniper konusunda uzmanım. Sniper uzmanlığım var oğlum benim. <laughs> Oğlum. Oho kaç mermi harcadık adama. Abi adamlar yere yatmış lan. Bot gibi oynuyorlar. Yendik lan. beş leşi var, onun da altı leşi var. Aradaki farka bak. Oynayışıma like atayım diye bitti. Video daha bitmedi. Başlatıyoruz. Başlatayım dur. Hazır çek. Hazır çek. Başla. Başla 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 başla. Ne artist yapıyorsunuz oğlum? Artist yapma lan. Başlatıyorum ben. Şu içime bak diye yapacağız.
Hadi bakalım, rakip seçiyor galiba siyahları bu sefer. Biz seçmeyeceğiz. Aynı anda rakip seçiyor. Artistik yapma lan. Basit yapma lan. <laughs> Güvenim sana. Abi hadi bakalım. Yapıştır. Ee, ben dalacağım. Dalacağım buradan. Dalacağım, dalacağım. Biri sağdan geliyor. Biri sağdan geliyor. Mongol. Mongol. Birini öldürdü bizimki. Oğlum kaçma lan. Senin yerine mi geliyor manyak mıdır nedir? Bak benimle oyun oynuyor. Bir yedi. Hadi canım. Hadi hadi. Hayır. Artistlik yapma lan. Oh be, artistlik yapıyor bana bak. Oğlum bana bak. <laughs> Çıl artistlik yapıyor. Beni takip et. Beni takip et. Dur. Evet. Power me. Hoba. Abi. Hoba. Hayır hayır hayır, arkanda arkanda arkandaydı. Öldürdüler. Hareket çekmediler. Hareket çekmediler. Merak etme, merak etme. Allah'tan hareket çekmediler. Hareket çekmediler. Ben rahatım abicim. Ben rahatım. Ben de bir şeyimi de alayım hemen. Bıçağı, F F bıçağını. Ne yaptın lan sen? Ben dolduramam şu anda. Adam nerede? Bakalım. Adam nerede? Hadi bakalım. Hayır. Lan adam uçuyor. otuz altı canı varmış ya. Kafa atsaydım tek yerde bu. Oğlum çok artık. Oğlum çok sinirliyim. Ya abi. F F bıçağıyla alacağım.
Oh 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 oh. Hadi bakalım öldüreceğiz. Şu anda yine aynı kişi seçiyor lan. Az önceki de seçmişti. İki kere seçiyorlar. U M P ve D-Source. Güzel. <clears throat> U M P ve D-Source. Güzel. Severim bu oyunu. Bekle bekle dur. Gözü kamaşsın. Ya. Beni de öldürdü. <laughs> Adam öldürüyor lan. Abi desen sıkamadım. Canım az, can doldurmadım lan. Oğlum round altı çok kötü yapacağım onları ben şimdi. Round altıdayız. Dikkatli oyna lan. Sen çok artistlik yapıyorsun. O kalkan bir gitsin bak ona ne yapıyorum ben. Sonra bay bro. Hadi bay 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 bay. Aa, bayılırsın sen. Hadi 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 ya. Bak kalkan kuruyorum. Gebereceğim bro. Gebereceğim. Ben de o zaman arkadan dolaşırım. Ne var yani. Bir sıra rakibiz ama beyinsiz değiliz. Senin gibi. Yerimi belli ediyorum abi. Şu anda çok dikkatli oynamalıyım. Zırhını kırdım. Hadi hemen lan. İnandım sana. Bir de U M P ile dalıyor lan bana. Şimdi biraz susacağım. A K kırk yedi, M P kırk. <clears throat> Diğer turda şey seçeceğim. Başka bir silah seçeceğim. Yani şey, diğer tur şey yapacağım. E, P U B G çekeceğim. Yarın da P U B G geliyor, merak etmeyin. Yani oğlum buraya mı atılır? <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de adam da tam dibime attı var ya. Küçücük canım var şu anda senin ölsün. Gitti. Gel gel gel. Dur dur. Bak orada bak.
Hey ben senin var ya adam. Biri bot, diğeri oynamıyor. Gördüm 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 gördüm. Adam gelmiyor ama. Gel lan. Abi ben bak. Özenle oynamayacağım. Yat aşağı, yat aşağı. U, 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 Sinirlendiğimi söylediğimde bana karışmayın. Dörtte dört yapalım mı şu turu? Yoksa direkt dalak mı? Ben direkt dalak. Dediğim gibi. Ama diğerini nasıl öldüreceğiz? Diğerini sen öldür. Diğerini sen kafa at kafa. Direkt kafa. Kafaya emniyeti şeyle sık. Kill çektik ve bir videonun daha sonuna gelelim burada. Siz de aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.